İn komutu verdik. İstanbul Yeni Havaalanı'na yaptığımız mantar bariyer sisteminin çalışması. Şimdi burada maliyet açısından maalesef müşterimiz akış bölücü istemediği için akış bölücü olmadan vanalarla, yani kısıcılarla, manuel kısıcılarla ayarlama yaptık. O yüzden iniş ve kalkışlarda minimal seviyede de olsa bir senkron eksikliği var. Ama güvenlik açısından hiçbir risk teşkil etmez. Sadece görsel açıdan birinin biraz erken birinin biraz geç inmesi problem yaratabilir. Bakın gayet güzel çalışıyor. Şimdi de aç komutu verelim. Sonra tekrar kalkarken bir fotosele giriş yapalım. Aç komutu verdik. Bu sol başta bir tane var. O sabit mantarımız. Kalkarken kalk komutu ver ve fotosele gir. Fotosele girelim. Girdiğimiz otomatik geri açıyor. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet düzgün. Bu şekilde sistemimiz çalışıyor.